Şimdi bunlardan sonra kimi alırsın ele diye sorarsan e Harvey'i alırım abi. Kan dolaşımını keşfeden herif.
O kadar önemli mi sence?
Ya çok önemli çünkü o zamana kadar vücudu anlamıyorsun.
Gen daha önemli değil mi?
Ama genler şeyde var. Mendel'de var, bilmem nerede var. Ondan sonra bir sürü gen teorileri var yirminci yüzyılda çıkan falan. Ama Harvey'den önce dolaşım diye bir fikir yok ya.
Fikir yok. Yok mu hakikaten?
Yok. Ve herif çok...
Da Vinci'de Da Vinci'de yok mu?
Hayır abi, hiçbirisinde yok.
Büyük alim Gazali'nin yazdığı yirmi cilt kitap var. Adı nedir? Kimya-i Saadet. O kitapta o gün bilinen ve Batı'nın hiç bilmediği kimyayı anlatıyor. Yani elementlerin özelliklerinden falan başlıyor.
Gazali.
Gazali oradan vücudun kimyasına, biyokimyaya geçiyor. Gazali orada kan dolaşımından bahsediyor, hormonlardan bahsediyor. Batı'da kan dolaşımı on yedinci yüzyılda bizimkilerden, yani bu kitabın yazıldığından yedi yüz sene sonra keşfedilmiştir.